Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Turgut Uyar'ın özellikle doksanların sonlarından bu yana gençler üzerinde önemli bir etkisinin olduğu görülüyor. Gençler Turgut Uyar'ı çok beğeniyor, çok okuyor ve tabii ki ondan çok etkileniyorlar. Gençliğin bu ilgisinin nedenini sorgulamak, üzerinde düşünmek gerekiyor. Çünkü ilgileri yazık ki çoğu zaman niteliğin egemenliği belirlemiyor. Bazen algılar modalaşan üzerinden harekete geçiyor. Uyar'a duyulan bu ilgide onun şiirinin modalaşmasının bir payı olduğunu düşünüyorum. Uyar hangi özellikleriyle döneminin diğer şairlerinden daha öndeydi ki? Ne düşünürseniz düşünün, bu sorunun cevabı yoktur. Şunu söylüyor arkadaşlar, özellikle doksanların sonlarına doğru olan gençler Turgut Uyar'ı çok beğeniyor, şiirlerini okuyor. Ama bu Turgut Uyar'a olan ilgi şiirlerinin niteliğinden dolayı değil. Neden? Modalaştığı için, yani şiirleri belli bir modayı e, dile getirdiği için, yansıttığı için daha çok okunuyor diyor. Yoksa Uyar'ı diğer döneminin şairlerinden ayıran herhangi bir özellik yok. Dolayısıyla ne düşünürseniz düşünün, bu sorunun da bir cevabı yoktur diyor. Yani Turgut Uyar diğer şairlerden önde değil. Gençlerin onu e, ilgiyle takip etmesinin sebebi şiirlerinin moda içeriği. Şimdi baktığımızda var olan bir görüşe karşı çıktı. Dolayısıyla tartışma diyebiliriz. Neden? Ve Turgut Uyar'ın diğerlerinden daha önde olmadığını, gençlerin onu takip etmesinin sebebinin moda olduğunu söyledi. Bu yüzden cevabım Bursa şıkkı. Tanımlama da bir şey ana hatlarıyla dile getirme, yani e, açıklama yok. Tanık göstermede e, bir düşünceyi inandırıcı kılmak için o alanda başka birisinin görüşüne yer verme. Örnekleme de soyut bir düşünceyi somutlaştırmak için örneklere başvurma. Bu da yok arkadaşlar. Açıklama da bir konu hakkında net bir bilgi vermedi. Dolayısıyla açıklama da yok. Bunu da eleyebiliriz. Cevabım Bursa. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Çocukken babamın serçe parmağını tutardım. Dışarı çıktığımızda babam serçe parmağını uzatırdı. Ben de hemen küçücük elimle sarılırdım uzatılan bu parmağa. Bazen sağ elinin serçe parmağını uzatırdı, bazen de sol elinin serçe parmağını. Bir farkı yoktu benim için. Babamın tercihini kavrayamayacak kadar küçüktüm. Hangisi uzatılırsa uzatılsın ben aynı heyecanı yaşardım. Çocukken babasıyla dışarı çıktığında babasının serçe parmağını tutmasından bahsetti. Dolayısıyla bana bu e, hikayeyi böyle, daha doğrusu hikaye gibi bu anısını anlattı. Burada bir hikaye etme var. Hikaye etme de öyküleyici anlatımdır. Cevabım C şıkkı. Betimleyici anlatım olabilmesi için görsel olarak anlattığı şeyi gözümün önüne getirmeli. Açıklayıcı anlatım olabilmesi için bir konu hakkında bana bir bilgi vermeli. Tartışmacı anlatım olabilmesi için bir konuya, teze karşı çıkarken bir tezi savunmalı.
Karşılaştırmacı anlatım olabilmesi için iki şeyi mukayese etmeli, kıyaslamalı. Bunu da eliyoruz. Cevabım C şıkkı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Karşılaştırma, kişileştirme, tartışma, örnekleme, tanımlama. Rumeli Feneri'ne gitmeden önce Garipçe'ye uğradık. Çok kez adını duyup hiç gitmemiştim Garipçe'ye. Sessiz, sakin bir balıkçı kasabası Garipçe. Şimdi arkadaşlar Garipçe'nin ne olduğunu tanımladı. Garipçe neymiş ya da nedir diye soralım. Sessiz, sakin bir balıkçı kasabasıdır diye düşünebilirsiniz. Öznel de olsa Garipçe'yi tanımladı. Denizli şıkkını eliyoruz. Buranın neden bu kadar popüler olduğunu anlayamadım. Sanırım insanlar bu sessizliği seviyor. Benim için fazla sessiz ve küçük bir yer. Kalabalık yerleri daha çok seviyorum. Şimdi her yeri seviyorum ama kalabalık yerleri daha çok seviyorum dediği için burada da bir karşılaştırma var. Bu yüzden A şıkkında eleriz. İnsan olmadığı yerde tabiatın ne anlamı var ki? Ben kalabalık yerleri seviyorum. İnsan olmadığı yerde tabiatın anlamı yok. Burada bu tezi savunuyor. Demek ki o sakin olan yerlere, daha doğrusu sakin yerleri savunan insanların tezine, görüşüne karşı çıkmış. Kendi tezi de kalabalık yerleri sevdi. İnsan olmadığı yerde tabiatın bir anlamı olmadı. Dolayısıyla arkadaşlar bir tezi çürütmeye çalışıp diğerini savunuyorsa burada tartışmacı anlatım var. Yani tartışma C şıkkında eliyoruz. Denizle doğayla dertleşmek bana fazla şairce geliyor. Şimdi denizle ve doğayla dertleşmek böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Sanki burada deniz ve doğa kişileştirmiş. Devam edelim. Ben insanca yaşamın olduğu yerleri seviyorum. Doğayı doğa ile baş başa bırakmak sizce de iyi fikir değil mi? Şimdi baktığınızda doğayı doğayla baş başa bırakmak. Dolayısıyla burada da gördüğünüz gibi bir ne vardır arkadaşlar? Kişileştirme vardır. Bu yüzden kişileştirmeyi de eliyoruz. Cevabım örnekleme, yani E şıkkı. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tanımlama yapılmıştır diyor. Tanımlama için nedir ya da kimdir sorusunu sorabiliriz. Cevap alabiliyorsak orada bir tanım ya da tanımlama vardır diyeceğiz. Açıklayıcı anlatım varsa bilgi veren anlatımdır. Bana bir konu hakkında bilgi veriyordur. Sayısal veri varsa sayı var mı yok mu? Direkt buna bakın. Düşsel öge varsa hayali ögeler, yani gerçekte e, olması mümkün olmayan ögeler. Nesnellik varsa arkadaşlar genel geçer şeylerdir. Dolayısıyla şöyle diyebilirsiniz. Kanıtlanabilir bilgiler varsa nesnellik de vardır. Şimdi bakıyoruz. Kaplumbağalar günümüzde nesillerinin tehdit altında olması ve koruma çalışmalarıyla bilinseler de aslında yaşayan en eski canlı ailelerinden biridir ve hayatta kalma uzmanlarıdır. Kaplumbağalar nedir? Bakın şurayı nokta nokta diye tamamlayın ve şuraya gelin. Nokta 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 canlı ailelerinden biridir. Bakın nedir ya da kimdir diye sorduğumda cevap alabildim mi? Aldım. İlk cümlede tanım var. A şıkkını eliyoruz.
Bunu izah etmek gerekirse bugünkü insan türü yaklaşık iki yüz bin yıldır dünyada, kaplumbağalar ise yüz altmış milyon yıldır. Şimdi iki yüz bin yıldır ve yüz altmış milyon dediği için arkadaşlar bu nesnel bana bunu ispatlayabilir. Aynı zamanda sayısal verimi evet C şıkkını da eliyoruz. Günümüze değin altı tür kaplumbağa yok oldu. Bir tür ise doğada yok oldu ama insan yapımı bir gölette yaşamını devam ettirmeye çalışıyor. Dünya üzerinde bilinen üç yüz yirmi sekiz farklı kaplumbağa türü yaşıyor. Bilinen diyoruz çünkü daha geçen ay Galapagos adasında yeni bir kaplumbağa türü keşfedildi. Şimdi arkadaşlar bu bir bilgi değil mi? Aslında metnin tamamı bilgi veriyor ama bu net bir bilgi. Galapagos adasında yeni bir kaplumbağa türünün keşfedilmesi. Dolayısıyla açıklayıcı anlatım da var. Zaten metnin tamamında açıklayıcı anlatım var ama net bir cümle göstermemiz gerekiyorsa bu cümle. Bu türler arasında yüz otuz dördünün nesli küresel ölçekte tehdit altında. Yani milyonlarca yıldır sadece altı türü yitirilmişken özellikle son iki yüz yılda neredeyse tüm kaplumbağa türlerini yok etmek üzereyiz diyor. Düşsel öge yani hayali öge yok. Cevabım Denizli şıkkı. Parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Emir cümleleri öneri amaçlı kullanılmıştır. Kişisel görüşe yer verilmiş yani öznel cümleler arkadaşlar. İnsana özgü özellikler diğer varlıklara aktarılmıştır. Yani kişileştirme şöyle yazıyoruz. Betimleyici ögelerden yararlanmıştır. Betimleyici öge diyorsa görsel bir şey aramanızı istiyorum. İşitme duyusuna seslenen ayrıntılara yer vermiştir. Bir şeyin sesini duyma, işitsel, işitme, duyma. Şimdi bakıyoruz. Meşhur Gesi Bağları türküsü Kayseri Gesi beldesi kökenli. Bağ deyince aklınıza üzüm bağları gelmesin. Kayseri için bağ, türlü çeşit meyve ağaçlarının yer aldığı geniş bahçeler demek. Tamam. Devam edelim. Gesi de tam böyle bir yer. Kış olmasına ve ağaçlar yapraklarını dökmesine karşın oldukça güzel bir yer Gesi. Şimdi oldukça güzel demesi arkadaşlar kişisel görüş müdür? Evet, dolayısıyla bunu eliyoruz. Gesi beldesi, daha doğrusu bağ deyince aklınıza üzüm bağları gelmesin derken yani bir öneride bulunmuş. Emir gibi duruyor ama öneri arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bir kenarda dursun. Devam edelim. Kara taşlı yapıların doğayla uyum içinde barındığı, insan ürünüyle insanın doğada hazır bulduklarının barışık yaşadıkları ender bir insan yerleşimi. Tamam. Şimdi arkadaşlar kara taşlı yapıların doğayla uyum içinde barındığı, yani taşların barınması, insan ürünüyle insanın doğada hazır bulduklarının karışık yaşadıkları ender bir insan yerleşimi. Şimdi bu şekilde bize Gesi'yi ne yaptı? Kişileştirmedi mi? Çünkü neden? Gesi'nin işte e, doğada hazır bulduklarının barışık yaşadıkları, Gesi'nin barışık olması ya da kara taşların barışık olması kişileştirme özelliği. Bu yüzden C şıkkını da eliyoruz.
Buraya kadar gitmişken güvercinlikleri de mutlaka görün. Burada da ilk cümlelerde olduğu gibi bir emir kipi var ama aynı zamanda bir öneri değil mi? Evet, aynı zamanda öneri. İşte ya da bağ deyince aklınıza üzüm bağları gelmesin derken burada da bir öneri söz konusu. O halde emir cümleleri öneri amaçlı kullanılmış. Bu yüzden A şıkkını da eliyoruz. Devam edelim. Beldenin hemen yukarısında yer alan bu yapılar bölge insanının doğaya zarar vermeden doğadan nasıl yararlandığına güzel bir örnek. Şimdi arkadaşlar baktığımızda işte türlü çeşit meyve ağaçlarının yer aldığı geniş bahçe ifadesi de bizim için nedir? Betimleyici unsurdur. Yani ne yapmış oldu? Gözümün önüne getirmiş oldu. Ya da işte kış olmasına rağmen ağaçlar yapraklarını dökmesine karşın oldukça güzel bir yer demesi de betimleyici unsur. Bu yüzden Denizli şıkkını da eliyoruz. Cevabım E şıkkı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Patika yol kıvrıla kıvrıla uzayıp gidiyor. Dağın zirvesinin üzerinde beyaz benekli siyah bir kartal daireler çizerek dönüyor. Güneş ışınları sağlı sollu sıralanmış tesbihlerin yapraklarında çiğde altın sarısına dönerek yansıyor. Yayılan ısı bin bir çeşit kokunun önünü açıyor. Nemli toprak kokusunu, çimenlerin tazelik kokusu, yer yer fesleğenlerin yarattığı sarhoşluk, tesbih içlerindeki keklik yuvalarından gelen ekşimsilik, inek ve keçilerden kalan tersin kokusunun ağırlığı, olgunlaşmaya yüz tutmuş yaban armudunun yaydığı mayhoşluk. Hafifçe esen yelde yoncalar ve yonca içlerinde dağılmış sarı kasımpatılar nazlı nazlı salınıyor diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımda aslında metnin tamamına görsellik ağır basıyor değil mi? Neden? Hep görsel ayrıntı var. E, patika yol dedi. Kıvrıla kıvrıla uzayıp gitmesi, dağın zirvesinin beyaz benekli siyah bir kartal, daireler çizerek dönmesi, güneş ışınlarının sağlı sollu gelmesi, altın sarısı diyor yine güneş ışınları için. Yani baktığımızda görsellik var. Sürekli görsel ayrıntılar ağır basmakta. Orayı gözümün önüne getirdi, resmetti. Dolayısıyla burada betimleyici anlatım var diyeceğiz. Cevabım A şıkkı. Açıklayıcı anlatım olabilmesi için bana bir konu hakkında bilgi vermeliydi. Böyle bir şey yok. Öyküleyici anlatım olabilmesi için anlattığı olayları hikaye gibi anlatması gerekiyordu. Böyle bir şey de yok. Tartışmacı anlatım olabilmesi için bir tezi çürütüp bir tezi savunması gerekiyordu. Böyle bir şey de yok. Karşılaştırmacı anlatım olabilmesi için iki şeyi karşılaştırmalıydı, mukayese etmeliydi. Böyle bir şey de yok. Cevap A şıkkı.
Bu parçada ayrıntıların seçiminde aşağıdaki duyuların hangisinden yararlanılmamıştır? Bahar yolculuklarının tadına doyum olmaz. Bir yanda çiçeklenen, yapraklanan ağaçlar, diğer yanda toz toprakların yeşile boyanması, sarılı, beyazlı, morlu, kırmızılı çiçeklerin kendini göstermeye başlaması, kuşların sevinç çığlıkları. Çığlıkları arkadaşlar nasıl duyarız gördüğünüz gibi işitme duyumuzla, değil mi? İşitme. Kırmızı çiçekleri nasıl görürüz? Görme duyumuzla. Hemen şunları yazıyoruz. Görme. Evet, devam ediyoruz. Mis gibi toprak. Şimdi mis gibi toprak hangi duyumuzla? Tabii ki koklama duyumuzla arkadaşlar. Şöyle taze ot, çiçek, ağaç kokan hava. Ağaç kokan hava dediği için yine koklama duyumuz. Bahar insanın içine yaşama sevinci doldurur. Bu mevsimde Trakya'nın göz alabildiğine uzanan tarlaları yemyeşil olur. Yazın telaşını haber verir toprağa ısınan, güneşini bulmuş da sıcağını sizinle paylaşan tarlalar. Ee, sıcak ifadesini nasıl anlarız arkadaşlar? Dokunma duyumuzla anlarız değil mi? Havanın sıcak ya da soğuk olması. Şunları şöyle elediğimizde tatma duyusu yok. Yolculukların tadına doyum olmaz derken burada mecaz anlam var arkadaşlar. Dolayısıyla burada gerçekten yolculukların tadına bakma anlamı yok. Bu yüzden cevabım A şıkkı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Bir adam vardı sokağın başında. İnce dudakları kurumuş, dudağında yarıklar oluşmuş, kabuk bağlamış. Tıraşlı, zayıf, ince ve gergin bir yüz. Sivilceler yüzünde kırmızı ve sarı öbekler oluşturmuş. Şimdi ilk cümleleri okuduğumda sürekli bir ne vardır arkadaşlar? Görsel ayrıntı var değil mi? Şöyle görsel ayrıntı. E nereden anlıyoruz? Şimdi diyor ki dudakları ince, dudakları kurumuş, dudağında yarıklar var, kabuk bağlamış. Adamın tıraşlı olması, zayıf, ince ve gergin bir yüzünün olması görsel ayrıntıdır. Devam edelim bakalım. Ee, siyah gözleri küçük ve canlı, ince uzun bir burnu, burun kökünde patlatıldığı için kırmızılaşmış bir sivilce. Sürekli görsel ayrıntı gördüğünüz gibi. Dar alnı kırışık. Sol şakağından kaşlarına kadar uzanan derin bir yara izi. Kesici bir aletle oluşmuşa benziyor. Siyah saçları geriye doğru yatırılmış, kulakları dik ve büyük. Elmacık kemikleri belirgin, çenesinde belirgin bir gamze. Arkadaşlar metnin devamına da baktığımızda görsel ayrıntı var mı? Var. Şimdi gözümün önüne bu adamı resmetti fiziksel olarak, görüntüsünü gözümün önüne getirdi. Dolayısıyla burada bir betimleme var. Cevabım Denizli şıkkı. Tartışma olabilmesi için bir görüşü reddedip diğerini savunması gerekiyordu. Örnekleme yok. Herhangi bir örnek vermedi soyut düşünceyi somutlaştırmak için. Tanımlama yok. Tanımlama da bir varlığı ya da bir maddeyi, bir insanı genel özellikleriyle anlatmasıydı, açıklamasıydı. Bu da yok. Öykülemede arkadaşlar hikaye gibi anlatmadı. Yani işte o hareketlilik, o devinim yok. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Cevabım Denizli.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Nesnelere, insanlara özgü nitelikler yükleme yani kişileştirme, betimleyici bir yol izleme, görsel ayrıntı, çeşitli duyulara seslenme, beş duyu organımızdan en az iki tanesinin kullanılması, gözlem gücüyle ayrıntılar seçme, bu da betimleme gibi arkadaşlar. Tanık göstermeden yararlanma, e, anlatılan konunun daha inandırıcı kılmak için o konu alanında uzman bir kişinin görüşüne başvurmadır. Şimdi bakıyoruz. Boz renk çakıl taşları ışıl ışıl kertenkelelerle oynaşıyor. Boz renk çakıl taşlarını nasıl e, anlayabiliriz? Görme duyumuzla. Dolayısıyla burada bir görme duyumuz var. Çakıl taşlarının kertenkelelerle oynaşması insana ait bir özelliğin insan dışındaki varlığa verilmesidir. Burada da arkadaşlar ne vardır? Kişileştirme vardır. Evet, kişileştirme. Küçük bir düzlük görüyorum. Düzlüğü karartıp geniş bir yelpaze gibi açılan çınar ve ceviz ağacı korunaklı bir serinliğe davet ediyor. Ağaçların davet etmesi mümkün mü? Değil. Burada da kişileştirme var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Serinlik ifadesini nasıl anlarız? Dokunma duyumuzla anlarız. Şimdi baktığımızda kişileştirmeyi gördük. Güzel. E şimdi e, çakıl taşları dedi, düzlük dedi, ceviz ağacı dedi, çınar ve ceviz ağacı dedi. Ondan sonra korunaklı serinlik dedi. Çınar ağacının dibinde yumurta kabukları, siyah e, zeytin çekirdekleri, çay posası, ekmek, tütün kırıntıları, bütün bunlar görsel ayrıntı mıdır? Evet, o zaman betimleme de var. Çeşitli duyu var mı? Şurada dokunma duyusunu ve burada da görme duyusunu görmüştük. Çeşitli duyular da var. C'yi de eliyoruz. Devam edelim. Çobanların, yonca biçenlerin ya da odun toplayanların izleri olsa gerek. Çınar ağacının kolundaki yuvada kırlangıç yavruları ciyak ciyak annelerinin gagasındaki solucanı arzuluyorlardı. Ürkek bir sincap aceleyle ceviz ağacının yukarılarına tırmanıyor. Ötelerden gelen efsunlu yumuşak kaval sesi çıngırak seslerine karışıyor. Siyah keçi sürüsü ağır ağır yeşilliklerin tadına baka baka ilerliyor. Dağın üzerinde dönen kartal görünmüyor artık. Meraklandım şimdi. Acaba avını yakaladı da yuvasına mı çekildi? Gözlem gücüyle ayrıntılara yer verme yok mu? Metnin tamamına baktığımızda bu hakim zaten. Gözlem gücü var, yani gözlemlemiş, yani betimlemiş. Bunu da eliyoruz. Tanık gösterme yok. Cevabım E şıkkı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangilerine başvurulmuştur? Binanın önündeki sokak her zamanki gibi sessizdi. Küçük bahçeye takıldı gözüm. Farklı bir şey vardı bugün bahçede. Bir süre düşündüm, bulamadım. İşte orada tam önümdeydi. Erik ağacı çiçek açmıştı, hem de Şubat ayında. Şaşırdım ve heyecanlandım.
Yeşil gelmeden bahçeye beyaz gelmişti. Ben aylardan en çok ilkbaharı severdim. Ama Şubat ayında erik çiçeği görmek bir tuhaftı. Şimdi şaşkınlığını ve doğada olan gözlemini hikaye ederek anlattı arkadaşlar, değil mi? İşte bahçede daha farklı bir şey vardı. Ondan sonra erik ağacının çiçek açmıştı. Şaşırdım, heyecanlandım. Gördüğünüz gibi varlıklar bir devinim halinde, bir olay var. Bir hikaye var. Burada bana hikaye gibi anlatmış. Hikaye gibi anlattıysa burada anlatım biçimi olarak ne vardır arkadaşlar? Öyküleme vardır. Şöyle öykülemeyi evet tamam elimizde tutuyoruz ve devam ediyoruz. Kreştekiler bir şeyleri ya yanlış öğretmişti ya da eksik. Ben beyaz çiçekleri yeşil dallarda ve bahar kokusu içinde zannetmiştim. Şubat'ın soğuk, kuru dallarında rengarenk çiçekleri nereden bilecektim? Çalışan bir annenin kreş çocuğu ben. E aynı zamanda işte rengarenk çiçek demesi, ondan sonra yeşil dallar demesi, beyaz çiçekler demesi, yeşil gelmeden bahçeye beyaz gelmesi gibi ifadeler görsel ayrıntı değil midir arkadaşlar? Evet. Şimdi görsellik varsa orada ne olacaktı? Görsellik varsa anlatım biçimi olarak betimleme olacaktı. Yani burada betimleme ve öyküleme var. Cevabımız Bursa şıkkı. Karşılaştırma yok. İki şeyi karşılaştırmadı. Tartışma yok. Bir görüşe karşı çıkıp bir görüşü savunmadı. Öyküleme var zaten bunu dedik ama karşılaştırma yok dedik. Açıklama yok. Bana bir konu hakkında bilgi vermedi. Cevabım Bursa.